Merhabalar, bugün sizlerle birlikte lezzetli kıtır ekmekli bir çılbır tarifi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi size 3 şekilde yapılışını anlatacağım bunun. Tatları aynı, hangisi size uygunsa onu seçmeniz için 3 ayrı tarif vereceğim. Dilerseniz buyurun başlayalım. 3 çeşit yöntem göstereceğim size. En klasik olanıyla başlıyorum. Kaynar suyun içine yumurta kıracağım. 2 çorba kaşığı sirke döktüm. Sirke yumurtanın toparlanmasını sağlayacak. Şimdi klasik girdap oluşturuyorum. Evet. İçine yumurtamızı kırıyoruz. Altını kısıyorum ki yumurtayı dağıtmasın kaynarken su. Yumurtayı 2 dakika kadar pişireceğiz. Eğer biraz daha fazla tutarsanız 3 dakika kadar, 3,5 dakika kadar tutarsanız çıkarttığınız zaman buzlu suyun içine atabilirsiniz. Çıktıktan sonra kendi sıcağıyla pişmesini engeller. Ben 2 dakika pişirdiğim zaman atmıyorum buzlu suya. Kendisi biraz daha sıcağıyla pişmeye devam ediyor ve tam kıvamına geliyor. Eğer az önce yaptığımız şekilde yapamam, dağıldı, dağılıyor diyorsanız şimdi restoranlarda yaptıkları gibi yapacağız, aşçı usulü. Görmüş olduğunuz gibi 2 tane dikdörtgen şeklinde streç filmimiz var. Bunları bir tabağa yerleştiriyorum. Artı oluşturacak şekilde yerleştiriyorum. İçine hafif zeytinyağıyla yağlıyorum. Buraya yumurtayı kıracağız. Şimdi yumurtamızı içine kıracağız. Bunu bağlayıp kaynatacağız. Bu şekilde pişirecekseniz çılbırınızı dikkat etmeniz gereken nokta streç filmin tencerenin dibine değmemesi. Onun için böyle bir maşa kullanacağım. Şu şekilde. Maşaya bağlayıp şuradan Şöyle de bir çatal geçirip maşanın açılmasını engellemek için tencereye bırakacağım. Bu şekilde 3,5 dakika pişecek. 3,5 dakika sonra alabiliriz yumurtayı suyun içinden. Diğeri 2 dakikaydı. Bu biraz daha uzun süre pişiyor. Dikkatlice bunu ocaktan alacağız. Maşa sıcak olabilir. Tabii ki de onun üstünde olduğu için maşayı tutmayın. Bu şekilde biraz suyun altına tutup soğumasını bekleyeceğim. Evet, maşayı soğuttum. Şimdi çıkartıp diğerinin yanına alacağım. Evet, bu da ikinci tarzda pişirdiğimiz çılbır yumurtamız. Evet, şu şekilde. Fakat derseniz ki streç filmin içinde pişirmek bana çok cazip gelmiyor, çok mantıklı bir fikir gibi gelmiyor. O zaman kendi uyguladığım bir yöntem var. Onu göstereyim. Yumurtayı fincanla kaynayan suyumuzun içine yerleştiriyoruz. Pişmeye başlayınca üzerine de yavaş yavaş su ekleyeceğiz. Evet, kenarları beyazlaşmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi kaynıyor. Üstüne kaynar su ilave ediyorum. 2 dakika daha pişecek ve bu da hazır. Evet, yumurtamız pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu ya biraz soğumaya bırakabilirsiniz ya da bir tutacakla fincanı alabilirsiniz. Hafif soğusun. Ben de onu alacağım. Şöyle tutacaklarla alıyorum fincanı. Dikkat edin, burada yanabilirsiniz suya değerse. Ya da aceleniz yoksa tabii ki de bekletebilirsiniz. Şöyle göstereyim, iyice pişti yumurtamız. Evet, şöyle bir kabın üzerine delikli kepçeyle alıyorum.
Kenarlarından kurtarın. Böyle üç şekilde çılbır yani poşi yumurta pişirme tekniği gösterdim size. Şöyle ayırayım. Bu suya girdap yapılıp kırılan, bardakta pişen, bu da streç filmin içinde pişen poşi yumurtalarımız. Şimdi yoğurtlu sosunu hazırlayacağım ve yemeğe hazır olacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi biraz zeytinyağı ısıtıyorum. Kaynar seviyeye gelmeyecek, sadece ısınacak. Isındığı zaman kaynamaya başlamadan önce içine biraz pul biber atacağım. Bu arada bu ısınırken şöyle görmüş olduğunuz gibi 5 çorba kaşığı yoğurdumu çırpıyorum. Bunu biraz yumuşatmak istiyorum çırparak. Hafif tuz ekliyorum içine. Bir tatlı kaşığı, bir yarım tatlı kaşığı kadar aslında çırpıyorum. Bu arada yağım ısınmaya başladı. İçine bir çay kaşığı kırmızı biber atıyorum. Artık servis tabağımızı hazırlayabiliriz. Burada küçük bir dokunuş ekliyorum. Kıtır ekmekler ilave edeceğim. Olmazsa hiç sıkıntı değil ama olunca harika bir tat katıyor. Fazla ekmek aldıysanız, bayatlayacağını düşünüyorsanız hemen küçük küçük parçalara ayırıp fırında yemek yaptığınız zaman altına bir tepsiyle bunları ilave edip elinizde sık sık bulundurabilirsiniz. Hem çorbalar için çok iyi oluyor hem de bu şekilde başka şeylerde de kullanabiliyorsunuz. Ekmeklerin üzerine yoğurdu dökmeden önce hafif yağ gezdiriyorum.
Biraz yağı içine çekmelerini istiyorum. Güzel bir lezzet katıyor. Yumurtaları ekmeklerin üzerine alıyorum. Şimdi yoğurtlayacağım ve üstüne yağını dökeceğim. Harika çılbırımız hazır olmuş olacak. Dilerseniz arzunuza göre tamamen üstünü yoğurtla da kaplayabilirsiniz. Ben sadece biraz gezdirmeyi tercih ediyorum yoğurdu. Ve çılbırımız hazır. 3 çeşit anlatım gösterdim size. Hangisiyle dilerseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Tatları kesinlikle aynı, hiçbir fark yok. Sadece yapılış şekillerini kendinize hangisi uygunsa onu seçmeniz yeterli. Şimdi gelelim tadıma. O kadar hazırladık, yaptık. Bir tadına bakmasak olmaz. Zaten çıtır ekmek bu tariflerde benim için harika bir ilave. Hemen şöyle bir yoğurtlu ekmek tadına bakacağım. Çok güzel. Şimdi bir yumurta kesiyorum. Şöyle sizin de görmeniz için. Evet, tam kayısı kıvamında bir sarı. Gerçekten iyi tutturduk. Harika bir tarif, harika bir çılbır. Siz de mutlaka deneyin. Hangi yöntem size uygun gelirse, hangisi aklınıza daha çok yatarsa onu kullanın. Hepsinin sonucu daha önce de söylediğim gibi aynı. Hepsinin sonucunda bu mükemmel tarifi elde etmiş olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere.